Kalması Hamas'ı kökten sarsmayacak. Hamas buna alışık. Halit Meşal var. Fiilen o var. Muhtemelen hukuken de yahut kalıcı olarak da Halit Meşal onun yerine geçecek. Ancak koruyamayacaksanız niye çağırıyorsunuz? Yani bir. İkincisi bu istihbaratı kim sağlıyor İsrail'e ki hangi yöntemle yapılmış olursa olsun. İşte bir omuzdan atılan bazuka tarzı bir füzeyle olsun, drone olsun ki yurt dışından bir balistik füze gönderildiği düşüncedir. Ya
Bu arada yani arkadaşlardan rica edeyim, onun görüntüleri var. Yani kaldığı binanın
evet, evet.
Evet.
sonradan ortaya çıkan görüntüleri var. Yani böyle binanın böyle bir tamamen ortadan kaybolması,
Yok, yok.
Nokta atış.
böyle nokta, yani binaya hasar var mı yok mu bile belli. Belli bölümü kapamışlar ama çok ilginç yani.
Tabii. Hatta biliyorsunuz.
Nokta atış dediğiniz tam unsurunu bilmiyoruz. Yani tam olarak ne kullanılmış ama çok iddia var.
Tabii tabii.
İlginç bir görüntüydü o. Buyurun lütfen.
Tabii hatta biliyorsunuz üst ya da alt katında İslami Cihat'ın genel sekreteri de kalıyormuş ve ona hiçbir şey olmamış. Aynı katta kalmadığı için. Dolayısıyla bu İran açısından bence bir rezalettir. Açık konuşalım. Bir skandaldır. Yani koruyamıyorsanız, bir şekilde bunu güvenliğini sağlayamıyorsanız bundan hareketle çokça dillendirilen bir takım komplo teorilerine varmayacağım elbette. İşte İran Hizbullah'a saldırmaması karşılığında İsrail'e Heniye'yi verdi falan gibi bunların, evet ya bu tarz şeyleri konuşmanın bir ciddiyeti olduğunu düşünmüyorum.
Ya evet, buna benzer şeyler söylüyor.
Çünkü İran daha önce bizatihi kendi adamlarını korumak konusunda da büyük bir acziyet gösterdi malum. Muhsin Fahrizade'yi, işte İran'ın nükleer programını Kasım Süleymanisi olarak adlandırılan Fahrizade'yi 2020 Kasım'ında yine İran'ın henüz açıklamadığı bir şekilde, evet o bina Tahran'ın kuzeyinde bir bölge burası.
O bina, evet. Haniye'nin konaklamakta olduğu, evet. Hayatını kaybettiği nokta.
Evet, yani dolayısıyla İran'a açıkçası meselenin bakan önemli bir boyutu var. Ve İranlar dünden beri mesela Kasım Süleymani'de de aynı şey olmuştu. Şam'daki konsolosluk binasında İsrail'in yaptığı saldırıda da aynı şey olmuştu. Fahrizade şimdi bir sürü intikam yeminleri, işte efendime söyleyeyim Kum'da camiye intikam bayrağı, cihat bayrağı çekildi falan. Peki güzel ya, bir defa da kamuoyuna çıkın ve bunun nasıl mümkün olduğunu açıklayın. Bunun nasıl olduğunu açıklayın. Hala Muhsin Fahrizade suikastını açıklayamadınız. Kasım Süleymani tırnak içinde kim sattı? Hala bunu açıklayamadınız. Yani konsolosluktaki olayı hala açıklayamadınız. Bunu da bir şekilde açıklamayacaklar. Muhtemelen bunun üstünü böyle geçecekler. Dolayısıyla ortada böyle bir problem var. Şimdi buradan bir iki cümle daha var mı aklım?
Tabii tabii, lütfen, lütfen.
Buradan hareketle şuraya geleceğim. Galiba Deniz Hocam'da biraz farklı düşündüğüm bir boyutu var. Benim bunu elbette hocamla konuşabiliriz, tartışabiliriz. Şimdi ben İsrail'in İran'la savaşma konusunda çok hevesli olduğunu düşünmüyorum. Hocam tam olarak öyle mi dedi? Onu da düzeltebilir şayet ya da yorum yapabilir yanlış anladıysam.
Evet, söylerim tamam.
Şimdi bu İsrail açısından çok kolay bir şey olmaz. İran açısından zaten olmaz. Neden? Çünkü bu bir hava savaşı anlamına gelir. Kuşkusuz burada eli daha üstün olan taraf İsrail. Biliyoruz ki F-35 dahil en modern hava ki İsrail'in zaten Arap devletleriyle olan, bölgenin Arap devletleriyle de olan savaşlarına baktığınızda 1967 6 gün savaşları gelir. Oradan itibaren bir hava üstünlüğü var. Ve bunun üzerine zaten inşa ediyor buradaki askeri stratejisini büyük oranda ve savunma sistemi, işte demir kubbe olarak adlandırılan savunma sistemi. Yoksa onun dışında İsrail ordusunun herhangi bir noktada 1967'de, 1973'te öyle etkileyici bir performansı yoktur. Bakın ya korakor savaşa geldiği noktada öyle çok etkileyici performans yoktur. Hatta 73'te en iyi ihtimalle kaybetmemiştir diyelim. Hani Yom Kipur ya da Ekim Savaşı dediğimiz savaşta. Ama bir hava savunma sistemleri çok güçlü. İkincisi de hava kuvvetleri oldukça modernize ve güçlü. Şimdi dolayısıyla İsrail açısından da böyle bir savaş kolay bir savaş olmaz. Diğer taraftan da İran'ın böyle bir savaş ihtimalinde, böyle bir savaş durumunda Hizbullah dahil bölgedeki bütün unsurların harekete geçirmesi İsrail'e çok ciddi bedeller ödetir. Ben İsrail'in olaya şöyle baktığını düşünüyorum. İran zaten benimle savaşmaz. Şimdi neredeyse ne yaparsa yapsın mutlaka bunun bir sınırı var. İran'ın İsrail'le savaşmayacağını düşünüyor Tel Aviv yönetimi ve bunu her vesilede de gösteriyor. Bunu göstererek şunu da göstermiş oluyor. Bir takım unsurlar, Hamas buna dahil, hatta Hizbullah dahil. Bakın İran hiçbir zaman sizin için savaşa gelmeyecek. Şimdi İran'ın İsrail'le savaşmayacağını söylemek için elimizde çok fazla somut veri var biliyorsunuz. Şimdi nerede? En son Nisan ayını hatırlayalım. Orada İran Şam'daki konsolosluk binasına yapılan saldırıyı bizzat devrim rehberi Ali Hamenei tarafından şöyle tanımladı. Hukuken bizim topraklarımız, bizim topraklarımızda yapıldı bu dedi. O zaman İran'ın bunu bir savaş vesilesi, savaş sebebi, işte casus belli dediğimiz şey olarak kabul etmesi gerekirdi. Dolayısıyla İran'ı çok böyle meydana çekmeye çalıştığı düşüncesinde şahsen ben değilim. Hatta İran'a şöyle bir mesaj da veriyor ki bakın bu uzun süredir tartışılan bir şey. Biliyorsunuz İran'ın içinde ve özellikle İran dışında rejim muhalifi bir takım yapılar var. İşte bunların başına gelenlerden bir tanesi Halkın Mücahitleri Örgütü. Ki bu oldukça enteresan bir örgüt. Uzun süre Irak'ta var oldu. Hatta İran-Irak Savaşı'nın son safhalarında İran'ı çok ağır bedeller de ödetti Halkın Mücahitleri Örgütü. Daha sonra Arnavutluğa taşındı ama Amerika Birleşik Devletleri nezdinde de enteresan bir şekilde himaye buluyor. Üst düzey Amerikalı yetkililerden de muhataplık görebiliyor zaman zaman. Bunların üst üste açıklamaları olurdu, hala olur. İşte İran içinde şu kadar üyemiz var, bürokrasi dahil her noktada istihbari kabiliyetimiz şu kadar yüksek diye. İran'da halkın münafıkları, mücahitleri değil de münafıklar olarak adlandırdığı bu örgütü devamlı yalanlar vesaire. Şimdi İran'da açıklanamayan bir takım şeyler oluyor. Söylediğim gibi Kasım Süleymani'nin havalimanından çıkış noktası.
Fahrizade meselesi, hakeza geldiğimiz noktada bu. Bunlar bir şekilde içeriden bilgi almaya gerek. Ya İran bu işleri çok rastgele yapıyor. Yani bu adamı nerede ağırlayacağınız konusunda demek ki bir fikriniz yok. Bunu düşünmek çok abes olur. Yahut da ne kadar sofistike yaparsa yapsın içeride demek ki bir sızıntı var. Dolayısıyla bu kadar zaaf içinde bulunan bir İran'a bence verilen mesaj çok net. Yani sen sınır dışı birçok nüfuz alanına sahip olabilirsin, vekil güçlerin olabilir ama bizatihi kendi sınırların içinde düşündüğün kadar yahut lanse etmeye çalıştığın kadar güçlü değilsin. Dolayısıyla son olarak şöyle toparlayayım. Bu gelinen noktada gerilimin bir şekilde bölgeyi İran-İsrail rekabetine yahut gerilimine hapsetme gibi bir riskini ben şahsen gözlemliyorum. Çünkü bu iki tarafın da işine geliyor. Netanyahu, yine hocama yolda bahsediyordum. Bir kitap yazmış 2022'de My Story diye, benim hikayem. Üşenmedim, ilgili bölümlerini okudum. Yani bütün dış politika perspektifini, bütün güvenlik perspektifini İran karşıtlığı üzerine inşa ediyor ki zaten bunun için hatıralarını da okumaya gerek yok. Bunu zaten yeterince açık bir şekilde söylüyor. Her defasında yaptığı bütün konuşmalarda bunu yapıyor. İran'la ilgili olsun ya da olmasın, İran'ı kullandığı zaman, çünkü İran Amerika Birleşik Devletleri'nde canını yakmış olan bir devlet. Elçilik baskından itibaren Avrupa açısından da çok ikircikli bir yerde duruyor. Dolayısıyla İran'ı etkili bir kart olarak kullanıyor. Ve İran'la hiç alakası olmayan işler yaparken bile bunu yapıyor Netanyahu. Nedir bunun örneği? Örneğin Gazze. Hamas'ı bile İranlaştırmaya çalışıyor. Bu çok yanlış bir şey. Hamas'ın kesinlikle bu manada İran'la alakası yoktur. İran'la temas halinde değildir demiyorum. Destek almıyor da demiyorum. Hamas zaten destek alabildiği herkesten destek alıyor. Zaman zaman bu siyasi destek oluyor. Zaman zaman lojistik oluyor, zaman zaman da mali destek oluyor. Şimdi dolayısıyla İsrail İran'ı böyle kullanıyor. Diğer taraftan İran'ın İsrail'i nasıl kullandığı herhalde izahtan vareste. Çünkü zaten ideolojik olarak anti-emperyalizm ne kadar kaldıysa artık İran'ın söyleminde, özellikle ABD ile müzakere yaptıktan sonra bir de antisiyonizm. Bunlar İran'ın çıkış noktalarıydı ve İran bunların içini boşaltmış olmasına rağmen bir dış politika söylemi olarak her zaman korumaya çalıştı ve bunu kullanarak İran birinci elden bir bölgedeki Arap devletlerini gayrimeşrulaştırmaya çalıştı. Bakın siz işte İsrail'le anlaştınız, Mısır'dan, Enver Sedat'tan başlayarak daha sonra Ürdün ve bütün Arap devletleri için bunu kullanıyor. İkincisi de kutsal mücadele, kutsal savaş yahut direniş ekseni adı altında bu grupları yine İsrail'le mücadele ve Filistin'i özgürleştirme sloganı etrafında bunları organize etti ve bölgede olağan koşullarda sahip olamayacağı kadar büyük bir nüfus alanına sahip olmaya başladı. Dolayısıyla bütün bu gelişmelerin bölgeyi İsrail-İran gerilimine hapsetmek gibi bir riski de içinde barındırdığı kanaatindeyim.
Sayın Tansi, burada Sayın Afacan'ın bahsettiği, sizin de az önce bahsettiğiniz evet, İran-İsrail ilişkilerinde hani İran'ı kışkırtma çabası var.
Evet.
Buna ilişkin bir ifadeniz oldu. Sayın Afacan da tabii o tarafıyla biraz daha konuya girip yani aslında İsrail İran'ın savaşmayacağını zaten biliyor. Düşüncesi böyle. Buna göre politika yürütüyor dedi. Nasıl değerlendiriyorsunuz buradaki ilişkiyi?
Şimdi bazen bana kızıyor mühendis arkadaşlarım ama siyaset mühendislik kaldırmaz. Dolayısıyla bu çok tehlikeli bir oyun. Neden? Zira İran'ın ne kadar mukabele edip edemeyeceği tabii bununla ilgili teknolojik savunma anlamında yapılacak pek çok analiz olabilir. Bununla beraber 2004 yılından beri İran ve İsrail milli güvenlik siyaset belgelerinde birbirlerini öncelikle tehdit olarak ilan ettiler. Ve İran'ın bakış açısı ta İran'daki devrimden itibaren, yani 1979'dan itibaren Körfez ülkelerine, Arap ülkelerine hep işbirlikçi gören bir anlayış çerçevesinde İsrail'le beraber hareket eden ülkeler kategorisinde değerlendiriyor. Bunu niye söyledim? Şimdi biraz önce Serhan Hoca vekil güçlerden söz etti. Bence tam da aslında İsrail'in politikası bununla bağlantılı. Yani İran'ı... Buyurun.
Sayın Tansi, bu arada lütfen sözünüzü unutmayın. Ekranlarımızın da ortasında bir görüntü var, farkındasınız. Oradaki bilgiyi de vereyim.
Evet, gördüm.
Bu görüntünün içeriğini, bilgisini aktarırım sayın izleyicilerimize. Ankara'da Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında bir casus takası haberi var. Milli İstihbarat Teşkilatı teşkilat koordinasında büyük bir takas operasyonu gerçekleştirecektir. Ve son dönemin en geniş kapsamlı olan bu takas operasyonunda da teşkilatımız büyük bir arabuluculuk rolü üstlenmiştir notunu paylaşıyor. Bir yandan da tabii takasa ilişkin detayları henüz bilmiyoruz. Kimler takas edildi, kaç kişi, ama şu anda Ankara'da gerçekleşen bir takas süreci var. O da Amerika ve Rus tutukları arasında yapılan bir yürütülen bir süreç olarak ekranlarınıza bir kare olarak yansıyor. Bunu da aktarmış olalım.
Şimdi İran'da devrimden sonra İslam Cumhuriyeti'nin temel bir siyaset mücadelesi var. Amerikan karşıtlığı zemininde vekil güçler oluşturma ve onları destekleme.
Evet.
Bunun en aslında somut karşılıklarından biri Lübnan'da Hizbullah. Bugün Hizbullah öyle bir noktaya geldi ki özellikle 1982 ile 2000 arasında, yani 1. Lübnan Savaşı'ndan sonra İsrail işgalinin sürdüğü dönemlerde Güney Lübnan'da bu anlamda bakılacak olursa direnişin simgesi haline geldi. 1990'da Taif Anlaşması'nda bütün örgütler silah bırakırken bir tek Hizbullah bırakmadı. Bugün hatta bazı batılı odaklar Güney Lübnan'ı Hizbullahistan olarak değerlendiriyorlar. Bu İran için çok büyük bir kazanım. Zira Doğu Akdeniz'deki önemli zeminlerinden biri Güney Lübnan oldu.
Yani bu şu anda devlet içinde devlet. Yani Hizbullah'ın konumuna baktığımızda. Ve hatta Hizbullah'ın şöyle bir iddiası var. Biz Lübnan'ı İsrail'e karşı koruyoruz. Yani Lübnan ordusu var, savunma kuvvetleri var ama dekorasyon çerçevesinde. Şimdi Hamas, evet İran yapım bir örgüt değil ama Hamas'ın İran'la önemli müttefiklik ilişkileri var. Biraz önce anlattığım Yemen'de Husiler. Amerika kesinlikle bunları istemiyor. İsrail zaten bu anlamda istemiyor. Dolayısıyla bunun sona ermesi için İran'ın bir şekilde çeşitli boyutlarda geri çekilmesini istiyorlar. Bir, öncelikle vekil güçlerde arındıracaklar. İkinci aşama İran içerisindeki etnik ve mezhepsel farklılıkları kullanarak bu anlamda İran'da bir otorite boşluğu oluşturarak şimdiye kadar Orta Doğu çerçevesindeki rekabet ve desteklediği vekil güçler ve çeşitli hükümetler zeminindeki tasfiyesini hazırlayacaklar. Onun için ben biraz önce hani Serhan Hocam tabii katılmadı ama ben diyorum ki İran'ın sinir uçlarıyla oynuyorlar. Adamların Cumhurbaşkanı gitti. Diyorlar ki İran, yani işte İsrail üstlenmedi. Peki yani Cumhurbaşkanı gidiyor, Hamas lideri gidiyor, nükleer uzmanlar gidiyor. Daha önce Kasım Süleyman hadi ABD yaptı. Yani intikam yeminleri edildi. Sonra yani ben illaki şuraya vursun buraya vursun bağlamında söylemiyorum ama devlet aklı olarak baktığınızda kağıttan kaplan imajını vermek İsrail açısından son derece önemli. Çünkü bunlar çok sinir bozucu hareketler. Yani İran bir noktada mukabele etme noktasına gelirse o zaman işte bölgesel kaosu tetikleyecek bir durumla karşı karşıya kalabiliriz. Bu bir jeopolitik kırılmayı beraberinde getirir. Şimdi şuna bakmak lazım.
Sayın Tansi, bu arada lütfen sözünü unutmayın. Çünkü ekrandaki görüntülerin yeni gelişmeleri de geliyor. Onu da paylaşmak durumundayız. Bu İran konusunda tabii ki İsrail konusuna döneceğiz ama az önce bahsettik, Ankara'da Amerika Birleşik Devletleri Rusya arasında bir casus takası operasyonu var. Esenboğa Havalimanı'nda MİT koordinasyonunda bir takas gerçekleşecek. Buna ilişkin bazı bilgileri de aktaralım. Burada bir kere geniş kapsamlı bir esir takası özür dilerim, anlaşması gerçekleşiyor. Rusya'da hapiste tutulan Wall Street Journal muhabiri ve Rus esirlerin bugün serbest bırakılacağına ilişkin bir haber vardı. Esir takasının Ankara'da MİT koordinasyonunda gerçekleşeceği zaten öğrenildi. Bir yandan da Amerika ve Rusya'nın yanı sıra Almanya, Slovenya, Belarus'u içeren anlaşma çerçevesinde de Rusya'da hapiste tutulan yine Wall Street Journal muhabiri Evan Gershkovich de burada aralarında bulunduğu 3 Amerikan vatandaşı ve Rus esirin bugün serbest bırakılacağına ilişkin bilgi var. Üst düzey Amerikalı bir yetkili ise burada Wall Street Journal muhabirinin yanı sıra Amerikalı deniz piyadesi Paul Whelan ve Rus-Amerikan radyo gazetecisinin Alsu Kurmaşeva'nın da Biden yönetimi tarafından kabul edilen anlaşma kapsamında serbest bırakılacağı doğrulanmış durumda. Gelen haberler bu yönde. Esir takası henüz gerçekleşmedi.
Akşam saatlerinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bir yandan da anlaşma çerçevesinde de birçok kişi serbest bırakılacak. Tabii bunların detaylarını öğreneceğiz. Ankara'dan Erdinç Özyılmaz hazır ve oradaki süreci ve son verileri bize aktarıyor. Erdinç.
Aslında uzun süredir yapılan görüşmeler olduğunu söyleyelim. Tabii çok hassas, çok kritik bir süreç olması nedeniyle herhangi bir bilginin de sızmaması doğal ama bugün Ankara'da hareketli saatlerin yaşanacağını söyleyelim. Bir esir takası gerçekleşecek. MİT koordinesinde, Milli İstihbarat Teşkilatı koordinesinde zaten devam eden bir süreç olduğunu ifade etmekte fayda var. Tabii detayları önemli. Özellikle içinde gazetecilerin de olduğu bir gruptan bahsediyoruz. Yani Amerikalı ve Rus esirlerin takası oldukça önemli. Rusya'da tutuklu bulunan Amerikalılar vardı. İşte o Amerikalıların takas içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca bu ABD ve Rusya arasındaki anlaşmanın Almanya, Slovenya ve Belarus'u da içerdiğini söyleyelim. Rusya'da hapiste bulunan bir gazeteci, Wall Street Journal muhabiri Evan Gershkovich'in de içinde bulunduğu 3 ABD vatandaşı ve Rus esirleri takas edilecek. İşte bu takasın Ankara'da bu akşam saatlerinde gerçekleştirileceği ifade ediliyor. Bununla birlikte Amerikalı üst düzey isimlerin yaptıkları açıklamalar var. Gershkovich'in yanı sıra ABD'li deniz piyadesi Paul Whelan ve Rus-Amerikan radyo gazetecisi Alsu Kurkusheva'nın da Biden yönetimi tarafından kabul edilen anlaşma kapsamında bırakılacağını doğruladı. Henüz esir takasının gerçekleşmediğini söyleyelim. Tabii anlaşma çerçevesinde karşılıklı esirlerin takası söz konusu olacak. Sadece Rusya değil, Amerika yönetimi de Rusları, içinde Rusların da bulunduğu isimleri takas çerçevesinde teslim edecek. Bu kapsamda anlaşma çerçevesinde 8'i Rus, 24 kişinin serbest bırakılacağı kaydediliyor. Aralarında Kremlin muhalifi İngiltere ve Rusya çifte vatandaşı olan Vladimir Kara-Murza'nın da olduğu, Rus muhalif İlya Yasin ve insan hakları savunucusu Oleg Orlov'un da aralarında bulunduğu isimlerin bu takas anlaşması çerçevesinde teslim edileceği ifade ediliyor. Kritik bir süreç olduğunu söylemekte fayda var. Bu akşam saatlerinde bu takasın gerçekleştirileceği ifade ediliyor. Tabii saat konusunda muhtelif bilgiler var. Tam net bilgiler yok ama akşam saatleri dendiğinde 19 gibi o saati tahmin ediyoruz. Ankara'daki bu casus takasının önemli olduğunu söyleyelim. Aslında ilk değil. Evet, Amerika ve Rusya arasında belki bu yeni bir gelişme olarak görülebilir ama Rusya-Ukrayna savaşı devam ederken yine Türkiye'nin arabuluculuğunda önemli esir takasının gerçekleştiğini biliyoruz halihazırda. 2022 ve 2023 yıllarında Rusya ve Ukrayna arasında böyle bir arabuluculuk görevi üstlenmişti Türkiye ve Bu esir takası gerçekleştirilmişti ve işte bu sürecin de devamı niteliğinde olduğu söylenebilir. Tabii yayınımızın başında aktardık, oldukça hassas bir süreç olduğunu ifade etmiştik. Oldukça kritik bir süreç, aylardır devam eden bir görüşme trafiğinden bahsediyoruz. Artık yavaş yavaş bu sürecin sona gelindiği bilgisi elimizdeydi zaten konuşuluyordu. Ancak elbette detaylara hiç kimse hakim değildi. İşte bu kapsamda MİT'in koordinesinde Rusya ve ABD arasında bir esir takası gerçekleşecek. 2023 yılında tutuklanan bir isim olduğunu söyleyebiliriz. Mart 2023'te Rusya'da tutuklanmıştı. Amerikan hükümeti adına casusluk yaptığı şüphesiyle tutuklanmıştı. Wall Street Journal muhabiri, Moskova bürosu muhabiriydi. Ve işte bununla birlikte Paul Whelan ise Aralık 2018'de tutuklanmış ve yine casusluk suçlamasıyla 16 yıl ağırlaştırılmış hapis cezasına çarptırılmıştı. İşte Rusya tarafındaki bilinen bu isimlerle birlikte aralarında 8'i Rus, toplam 24 kişinin bulunduğu bir esir takasından bahsediyoruz. Detaylara baktığımızda önemli bir sürecin artık nihayete erdiğini söyleyebiliriz. Az önce de söyledik, 2022 ve 23 yıllarında Rusya ve Ukrayna arasındaki takastan sonra aslında dünyanın da yakından takip edeceği önemli bir gelişme olduğunu söylemekte fayda var. Bu esir takasına az önce aktardık. Yine aktaralım, başkent Ankara ev sahipliği yapacak. Saat 19'da bu esir takası gerçekleşecek ve şu anda elimizdeki resmi olmayan bilgiler diyelim. Çünkü MİT tarafından yapılan bir açıklama yok ama güvenlik kaynaklarından yapılan bir açıklama ve MİT'in açıklaması gibi aktarabiliriz. Teşkilatımız koordinesinde bugün bir takas operasyonu gerçekleştirilecektir. Son dönemin en geniş kapsamlı olan bu takas operasyonunda teşkilatımız büyük bir arabuluculuk rolü üstlenmiştir. Takasla ilgili bilgilerin daha sonra paylaşılacağı bilgisi zaten MİT tarafından aktarılmıştı. Birkaç saat önce geldi. Hemen hemen bir saat öncesinde bu bilginin geldiğini söyleyelim. İşte detaylara baktığımızda böyle bu noktada detaylar ortaya çıkıyor. Rusya ve Amerika arasında son yılların en büyük esir takasının gerçekleştirileceğini aktaralım. Casus takası tabii oldukça önemli. Bu tür olayların gelişimi oldukça zaman isteyen, oldukça meşakkatli ve her iki ülkenin de ikna edilmesi noktasında oldukça zor süreçlerin yaşandığı bir dönem olduğunu biliyoruz. İşte bugün de Ankara bu casusluk takasına, Casusluk operasyonu sonrasında tutuklanan isimlerin takasına ev sahipliği yapacak. Tabii resmi açıklamaları bu konuda takip etmekte fayda var ama şimdilik elimizdeki genel çerçevenin ana hatlarıyla bu şekilde olduğunu söyleyelim. Rusya'da Amerika adına casusluk yaptığı iddiasıyla tutuklanmıştı. Az önce de aktardığımız gibi Ivan Gershkovich ve 2023 yılında tutuklanmıştı. Bir diğer isim Paul Whelan da yine 2018'de, Aralık 2018'de Rusya'da tutuklanmıştı. İşte bu isimlerin de aralarında olduğu 8'i Rus, 24 kişi yine Amerika tarafından da serbest bırakılacak isimler var elbette ama Rusya tarafından da yine hemen hemen eşit sayıda olması beklenebilir. Şimdi sayılar daha henüz netleşmedi elbette ama Amerika tarafının bırakacağı, teslim edeceği casuslar, yani tutuklu bulunan kişilerle Rusya tarafının da serbest bırakacağı, iade edeceği, takas noktasında iade edeceği isimlerin de sayı olarak da yine aynı olmasını bekliyoruz. Bu detaylar da netleşince yine Ankara'dan aktarmaya devam edeceğimizi söyleyelim. Sözü tekrar İstanbul'a bırakalım.
Evet, Erdinç'ten son notları öğrendik. Tabii çok önemli bir takas. Büyük, geniş kapsamlı takas gibi görünüyor. 20 ila 30 mahkum ve gazeteci bu takas anlaşması kapsamında, Amerika ve Rusya arasında varılan anlaşma kapsamında serbest bırakılacak. Çeşitli haberler var. Tam serbest bırakılacak veya takasa konu olan kişi sayısı açısından ama yaklaşık 20 ila 30 arasında olduğu söyleniyor. Burada tabii bu takas sürecinde bir yandan serbest bırakılan ve takasa konu olan bazı isimler önemli ve hani kamuoyu tarafında da, özellikle Rus kamuoyu tarafında da bilinen isimler. İşte bunlardan bir tanesi Evan Gershkovich, bir yandan Vladimir Kara-Murza, İlya Yashin. Bunlar Rusya'nın bıraktığı en kritik tutuklular olarak değerlendiriliyor. Burada gazeteci Gershkovich Rusya'da Amerikan ajanı ilan edilmişti. Kara-Murza, Navalny gibi hapishanede öldürülmekten korktuğunu söylüyordu son yaptığı açıklamalarda. İlya Yashin sol görüşlü, en önemli Kremlin muhalifleri arasında gösteriliyor. Yine burada takas anlaşması kapsamında adı geçen isimlerden bazıları bunlar. Bir yandan Rusya'da Ukrayna Savaşı'nı eleştirdiği için vatana ihanet dahil bir dizi suçlamayla yargılanan muhalif siyasetçi Vladimir Kara-Murza da 25 yıl hapis cezasını aslında çarptırılmıştı. Ki bu Rusya'da bir muhalifin aldığı en ağır cezaydı.
Eğer Navalny yaşasaydı burada takasa konu olabilecek veya takas sürecine dahil edilebilirdi şeklinde bazı yorumlar da var. Tabii Rusya'daki bazı mahkumların avukatları müvekkillerin hapishanelerden ve duruşma öncesi gözaltı merkezlerinden açıklanmayan adreslere götürdüğünü bildirmişti. Bu isimler bir yandan Krasnoselski Belediye Bölgesi'nde eski başkanı İlya Yashin ki yabancı ajanlığı sicilinde burada kayıtlı. İnsan hakları aktivisti Oleg Orlov, Ufa ve Tomsk'taki Navalny grubunun aslında aşırılıkçı örgütler olarak tanımlandığı Rusya'da yasaklanan temsilcileri yine burada yine isimler arasında sayıldı. Bu açıdan baktığımızda oldukça geniş kapsamlı, her birinin ayrı ayrı konuşulabileceği bir takas anlaşması gibi görünüyor. En son 2022 yılında Amerika Birleşik Devletleri Rusya Türkiye'de bir esir takası gerçekleştirmişti. Şu ana kadar bilgiler böyle, takas henüz gerçekleşmedi öğrendiğimiz kadarıyla ama canlı yayında şu anda ekranda oradaki süreci de olabildiğince takip ediyoruz. Burada bu konuyu konuşmaya devam edebiliriz tabii ki ama bir iki bilgi daha aktaralım. Biraz sonra konuklarıma da bu konuyu yönlendireceğim, soracağım. Örneğin Rusya eski Amerikan piyadesi Trevor Reed'i Amerikalı yetkilileri teslim ediyor. Bilgiler, yeni gelen bilgiler bu yönde. Amerika ise Rus pilot Konstantin Yoroshenko'yu Rusya'ya iade etmişti. Buna ilişkin bir süreç de var. Yeni haber geldikçe hepsini aktaracağız. Sayın Afacan, tabii çok geniş kapsamlı, yani birkaç kişi değil, 30 kişiye varabilecek bir anlaşma gibi görünüyor ve gerçekten de isimler de her biri ayrı ayrı konuşulabilir. Geçtiğimiz yıllardaki etkileri açısından nasıl değerlendirmek lazım?
Yani açıkçası isimlerin her birine teker teker vakıf değilim. Süreçte sizin de ifade ettiğiniz gibi tabiatıyla gizlilikle yürütülmüş. O manada ayrıntıları da çok aşikar değil. <clears throat> Türkiye'de olması tabii ki bu anlamda önemli bence. Daha önce Türkiye malum Ukrayna ile Rusya arasında da esir takasında arabuluculuk yapmıştı. Türkiye'de olmasını ben şahsen önemli buluyorum. Ama az önce siz hatırlattınız.